Türkiye'nin simgeleşmiş lezzetlerinden olan Maraş dondurmasını global ölçekte bir marka haline getiren MADO, bu başarıyı salep ile de yakalamak istiyor. MADO Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Sait Kanbur ve Yönetim Kurulu üyesi Erdal Kanbur öncülüğünde yürütülen çalışmalarda, dağlarda doğal olarak yetişen salep bitkisi ova koşullarında da başarıyla üretiliyor.
Az önce gördüğünüz gibi hasatını yaptık. Daha önce dikmiştik, şimdi biçtik, şimdi pişirdik. Sonra da içeceğiz inşallah. Bizim işimiz arkadaşlar Kahramanmaraş'ı dünyaya marka yapmak. Bu konuda Salep'le de ilgili bütün çalışmalarımız var. Salep'te 10 yıl alım garantisi veriyorum. Sosyal sorumluluk projesi adı altında. Yani her türlü desteği vermeye hazırım. Çünkü iyi bir Maraş dondurması yapmak istiyorsanız mutlak bu salebe ihtiyacınız var. Biz Maraş'a sevdalıyız. Biz dondurmaya sevdalıyız. Biz Türkiye'ye sevdalıyız. Onun için bu işleri sırtımıza aldık. Biz Maraş'ın yükünü almaya talibiz. Maraş'a hiçbir zaman yük olmadık. Benim gayem Maraş'ı marka yapmak. Maraş'ın gücüne güç katmak. O gayede de bu gördüğünüz senemayı hazırladım ve tekrar ediyorum, sosyal sorumluluk projesi adı altında 10 yıl alım garantisi veriyorum. Benim gayem en iyi bir dondurmayı yapmak, en iyi bir Maraş dondurması yapmak, en iyi salebi yetiştirip ve bunu da dünyaya pazarlamam lazım. Adam dünyada ben Maraş dondurması yapacağım diye nereye gelecek? Maraş'a gelecek. Ne istiyor? Salep istiyor. İşte biz de diyoruz ki bu salebi biz burada nasıl ben dondurmayı marka yapmışım Maraş için? Maraş nedir? Bir sütçü imamdır. İki dondurmadır. İşte bizim sevdamız da Maraş'tır. Bizim sevdamız da dondurmadır. Bizim sevdamız Türkiye'dir kardeşim. Biz de diyoruz ki kimseye yük olmak istemiyoruz. Herkes diyor, benim sevdam Maraş'ın gücüne güç katmak.